Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere Can Yaman'ın ve Can Yaman'ın eski sevgilisi Diletta Leotta'nın yeni karelerini sizler için paylaşım etmek istiyorum arkadaşlar. İkili çok seviliyor. Birlikte e, çok özel e, kareleri çıkıyor. Sizler için de yeni karelerini paylaşım etmek istedim. Can Yaman ve Diletta birbirlerine çok yakışıyordu. E, herkes fanları onları çok yakıştırıyordu. E, sizler için yepyeni fotoğraflar e, paylaşıyorum. Umarım beğenirsiniz. Ve yeni videomda yepyeni haberlerle yine sizlerle beraber olacağım arkadaşlar. Can Yaman'ın yepyeni çekimlerinden de olan fotoğrafları da sizlerle paylaşacağım. Yepyeni aşk hayatından olan fotoğraflarını da sizlerle paylaşacağım. Umarım beğenirsiniz. Takipte kalmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Umarım videolarımı da beğendiniz. Ee, ve e, sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in de fotoğraflarını sizlerle paylaşım edeceğim. Takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler. Videoyu beğeniyorsanız da beğen butonuna basmayı unutmayın.